Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlarken TED İzmir Koleji olarak dördüncüsü düzenlenen geleneksel Cumhuriyet Koşumuzda tekrar bir aradayız. Dördüncü kez bir arada olmanın coşkusunu velilerimizle, öğrencilerimizle ve tüm halkla birlikte yaşayacağız. Çok keyifliyiz.
Merhaba, TED İzmir Koleji Cumhuriyet Koşusu'nda olduğum için çok mutluyum. Bu benim dördüncü yıldaki koşum olacak. Teşekkürler.
Harikasın, harikasın.
Bu koşuya ilk defa katılıyorum ama çok umutluyum kazanacağıma. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
TED İzmir Koleji ailesi, herkese merhabalar. Bir hafta boyunca Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlama etkinliklerinde hep bir aradaydık. Bugün de Urla Kum Plajı'nda Karantina Adası mevkiinde gerçekleştireceğimiz koşuyla bu törenlerimizi taçlandıracağız. Umuyorum yüzüncü yılımız daha nice nice yüzüncü yıllar olur. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet diyorum.
Atatürk'ün bize verdiği özgürlük, layık bir e, ülkede yaşıyor olmak ve bunu devam ettiriyor olmak bize gurur verici. Buca Spor Grubu olarak da buraya gelmekten şeref duyuyoruz.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Yaşasın Cumhuriyet!
Merhabalar, benim adım Deniz Berk Özalp. yüzüncü Yıl Cumhuriyet Koşusu'nda üçüncü çocuk ödülünü almıştım.
İlk kupam bu benim. Kendime çok gurur duyuyorum.